Heh.
Bugün 28 Temmuz 2013 günlerden pazar.
Evet.
Vedat Çelikörs'ün Bahar Gıda Pazarı, Zeki Çelikörs ve oğulları manavındayız. Yani bunlar aslında mide sofrasıdır.
Evet. Ha.
Biz de şu anda mide sofrasının yanında İrfan sofrasındayız.
Evet.
Abdurrahman Tepe, namı diğer Samihi.
Evet.
Efendim Sefa Çelikörs kendisi edebiyatta okuyor şu anda. Efendim Ozan Altuni, Ozan Altuni'den sonra Ozan Altuni'nin de asıl adı Veysel Altuntaş. Efendim Emre Endami, Kuloğlu köyünden Emre Durdi ve evet ve Sadık Miskini.
En genç şairimiz.
Şimdi veriyoruz kamerayı, Sadık Miskini'yi de böyle çekmiş olsun Endami.
Hatıra olsun.
Bugün nedir dedik? Pazar. Efendim bu pazar günü bize İrfan sofrasında bir 3-5 kelime söz söylemek hakkı düşer. Ben de şiirimde ve türkümde diyorum ki sevenlere gönül verdim, yola çevirdiler beni. Fakat ben bu şiiri söylerken, konuşurken kameraman kamerayı başka yere tuttu. Ben konuştuktan sonra başka yere tutacaktı. Şimdi kamerayı çevir, ben bir kıta okuyayım, ondan sonra diğerlerine tut. Kamera çekimini konuşma yapılırken konuşmacıya tutacaksın. Aklında olsun.
Hacım.
Sevenlere gönül verdim, yola çevirdiler beni. Damla bile değildim, göle çevirdiler beni. Serimi sevdaya saldım, gah boşandım, gahi doldum. Muhabbet arısı oldum, bala çevirdiler beni. Miskini eğittiler, tane tane öğüttüler. Dil bilmezdim, öğrettiler, dile çevirdiler beni. İrfan sofrasına benden bu şiir geldi. Bakalım Sami Usta'dan ne gelecek?
Evet. Ben Samihi diyor, dünya dönüyor. Dünya ile beraber insan da gidiyor. Nereye gidiyor? Bir menzile değil mi? Bir menzile. Her şey öyledir. Her şey kendi yörüngesinden, kendi ekseni etrafında döne döne sonra ne olur?
Hayata devam eder.
Menziline hayata devam eder ve evet.
Menziline devam eder.
Her şeyin bir hedefi var, bir gayesi var, bir menzili var.
Diyorum ki geldik işte gidiyoruz.
Ceddine rahmet.
Ebedi menzile doğru. Yavaş yavaş yürüyoruz. Ebedi menzile doğru. Yükledik biz yükümüzü. Tayin ettik yönümüzü. Çevirdik biz yüzümüzü ebedi menzile doğru. Yazılınca fermanımız, hakta ola dermanımız. Kalktı gitti kervanımız ebedi menzile doğru. Kur'an Sami'ye yoldaş, amelleri ona sırdaş. Yürüyoruz yavaş yavaş ebedi menzile doğru.
Çok sağ olasın, var olasın.
Siz de sağ olun.
Hepimiz ebedi menzile yürüyeceğiz ama ebedi menzile yürümeden önce Sefa Çeliköz'ün yanına yürüyelim bir.
Yürüyoruz. Evet, oraya yürüyelim.
Sefa Çeliköz, hangi okulda okuyorsun, kaçtasın? Efendim, bize bir bilgi verip bir iki tane güzel söz konuşur musun? Özlü söz.
Özlü söz. Şu an Kırşehir.
Biraz sesli konuşursan.
Ahi Evran Üniversitesi'ndeyim. Türk Dili ve Edebiyat bölümünü okumaktayım. Dünyanın belki de en güzel bölümü edebiyattayım.
Ne de
Ki zaten şu toplantının en büyük amacı edebiyat. Bu sohbetin direkt edebiyatla bağlantılı olduğu için en güzel bölümdeyim.
İrfan sofrası dedik ya, evet. Edebiyat sofrası. Evet.
İşte şimdilik
Allah başarını artırsın.
arttırsın, amin.
cümlemize.
Evet.
Sözüm bu kadar benim.
Şimdi edeb olarak bir iki mısra okusan bize, ustalardan da olabilir. Geçmiş şairlerimizden de olabilir. Düşünürlerimizden de olabilir.
İncecikten onu sadece ilk mısrasını söyleyeyim sadece.
Evet.
Ya da Kazım Anası'dan okuyayım.
Buyurun. Dinliyoruz seni.
Ozan Altun'a de sayacağım. En sonra okuyayım. En son.
Peki.
En sonunda ben şey.
Olsun. Evet, Ozan Altını ile şu anda yolumuza devam ediyoruz. Ebedi menzile doğru.
Evet.
Edebiyata doğru yani şu anda.
Edebiyata doğru, evet.
Edebiyata doğru.
Bakalım Ozan Altını ne diyecek bize? 3 kıtalık, 2 kıtalık bir efendim.
Aldattın beni.
Evet.
Boşuna üzülmüş, boşa gülmüşüm, hepsi de hayalmiş, rüya görmüşüm. Boş yere de sana değer vermişim, yalan dünya boşa aldattın beni. Aldandım sözüne, düştüm peşine, malına, mülküne, güzelliğine. Uysaydım ah keşke hakkın sözüne, yalan dünya boşa aldattın beni.
Ana baba gitti geride evlat. Hepsini kaybettim ettim ne rahat. Görmedim gerçeğe ben de kabahat. Yalan dünya boşa aldattın beni. Derdim bu muydu bu nasıl yatak? Doldurdun gözümü taş ile toprak. İster ağla ister gül haline bir bak. Yalan dünya boşa aldattın beni.
Çok teşekkür ediyoruz ve
Bravo.
Edebiyat Kervanı'na İrfan Sofrası'nda Emre Endami ile devam ediyoruz.
Evet, ben de güzel bir şiirimi okuyacağım. Dağında düzünde çiçekler açar, çiçeği bir yanda, gülü bir yanda. Her gün her gün güzel çiçek gezer, arısı bir yanda, balı bir yanda. Tükenmez dertlerim, bitmeyen çile, ayrı düşürmezler dikeni güle. Aşığın sözleri gelmiştir dile, sazımız bir yanda, teli bir yanda. Endami Kars'tadır, yurdu ne güzel. Sever vatanını ezel be ezel. Aras nehriyle çağlıyor Hazal, nehri bir yanda, gölü bir yanda.
Çok sağ olasın, var olasın. Efendim şimdi asıl geldik edebiyatçıya, edebiyat öğrencisine bakalım. Bir yıl içerisinde ne öğrenmiş, bize neler söyleyecek, öğrendiklerinden neler aktaracak bize Sefa Çeliköz.
Sefil baykuş ne gezersin bu yerde? Yok mudur vatanın ellerin hani? Küsmüş müsün selamımı almazsın? Şeyda bülbül şirin dillerin hani? Ecel tuzağını açamaz mısın? Açıp da içinden kaçamaz mısın? Salı verseler uçamaz mısın? Kırık mı kanadın, kolların hani? Bu kadar yazabilirim zaten.
Bu
Kağızman Hıfzı'nın güzel bir ağıtı.
Kağızmanlı Hıfzı
Gerçekten de çok değerli.
dünya edebiyatına mal olmuş bir değer.
Evet, evet.
Hele ki bu Sefil Baykuş ağıtı.
Kağızmanlı Hıfzı'yı anlamayan bir aşık, okumayan bir aşık, ondaki akıcılığı kavramayan bir aşık,
Evet. Evet, evet.
Evet.
ondaki mana derinliğini, estetik şiir yapısını kavramayan bir aşık, öyle ben iyi bir aşığım demesin.
Demesin. Gerçekten de adam içten söylenmiş, gerçekten de yürekten söylenmiş.
Efendim, yürekten söylemiş, söylediklerini
Bütün hücrelerini, <laughs> düşünme melekelerini ortaya koyarak koymuş.
söylemiş.
Çok etkili, evet, evet.
Tam bir edebiyat yapmış.
İnsanın ruhuna hitap ediyor.
Kelimeleri yan yana dizerek değil,
Evet, evet. Kalpten, yürek, evet, evet.
kalpten gelen akıcılığı böyle su gibi akıtarak efendim söyleyen bir şairimiz, ozanımız ve bunun içinde Profesör Doktor Ensar Aslan
Evet.
Evet.
bir çalışması var onun.
Evet hocam.
Benden de benim çıkardığım kitabı istemişti.
Evet, yardım etmiştim.
Sefa da götürdü, ona ulaştırdı.
Hayvan.
Evet.
Evet, çok.
Çalışması devam ediyor değil mi Sefa?
Devam ediyor. Şu an bir ansiklopedi çıkarılacak devlet tarafından.
Evet.
Türk ansiklopedisi. Orada Kağızman ile ilgili hocamız bilgi verecek. Onun için istemişti onu. Ailesinden sağ kalanlar Kağızman Hıfzı'nın sülalesinden onlardan bahseder inşallah o kitapta. Bakalım en kısa zamanda çıkacak inşallah.
Evet.
İnşallah.
Peki kurduğumuz edebiyat sofrasında beyinlerimiz doydu.
Evet. Evet.
Hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, saygılar ve sevgiler sunarım. Her gününüz böyle irfan sofrasında geçsin.
Amin inşallah.
Amin.
Evet, çok.